Herkese merhabalar. Tek_Patik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Nuran Akşehirli. Bugün size birkaç tane model göstereceğim. Bu modeller genellikle karıştırılıyor. Yani şu üç modele genellikle pirinç deniliyor. Ama bunların hepsinin farklı isimleri var. En azından ben tarif yaparken, herhangi bir modeli yaparken, size anlatırken bu isimleri kullanarak anlatacağım. Şimdi bu pirinç örneği. Tekli pirinç de diyoruz, pirinç de diyoruz. Bu model pirinç örneği. Bu ikili pirinç örneği. Bu modeller önde de arkada da hep aynı. Pirinç de öyle. Önde de arkada da aynı. Pirinç, ikili pirinç, çiftli pirinç. Bu modelin adı kesme şekeri. Bu ikili kesme şekeri. Bu üçlü kesme şekeri olabilir, dörtlü olabilir, istenildiği kadar çoğaltılabilir. Bu ikili kesme şekeri. Bu da her iki yüzde de aynı. Bu modelin adı da buzlu cam. Bu modelin önü ve arkası farklı. Önü bu şekilde, arkası bu şekilde. Ama iki tarafı da kullanılabiliyor. Yani istenilen örneğe göre burası da tercih edilebiliyor, burası da tercih edilebiliyor. Ama normalde burası ön yüzü, burası arka yüzü ve bu modelin ismi buzlu cam. Şimdi sırayla hepsini anlatacağım. Önce pirinç modeliyle başlamak istiyorum. Küçük bir parçada başlayacağım. Baştaki iki ilmeğimi kenar ilmeği olarak düşünüyorum. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters, bir düz. Bu iki ilmek kenar ilmeği. Kenar ilmeklerini haroşa olarak örüyorum. İkinci sırama geldim. İkinci sıramda kenar ilmeklerimi örüyorum. Şimdi tersin üzerine düz, düzün üzerine ters öreceğim. Yine bir düz bir ters yapacağım ama kaydırarak. Şimdi burada ters ilmeğim var. Bunun üzerine düz örüyorum. İpimi kendime doğru alıyorum. Buradaki düz ilmeğin üzerine ters örüyorum. Tersin üzerine düz örüyorum. Düzün üzerine ters örüyorum.
Düz, ters, düz ve iki kenar ilmeği. Model bu kadar. Her sırada kaydırarak yapıyorum. Kenar iki ilmeğimi örüyorum. Buradaki ilmeğim ters, onun üzerine düz örüyorum. Düz ilmeğimin üzerine ters örüyorum. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters. Ve son iki ilmeğim. Evet, kenardaki iki kenar ilmeğimi örüyorum. Tersin üzerine düz örüyorum. Düzün üzerine ters örüyorum. Bir düz, bir ters kaydırarak. Pirinç örneği bu. Evet. Önde de arkada da aynı model. Şöyle göstereyim. Pirinç örneği. Şimdi ikili pirinç örneğini göstereceğim. Yine biraz ilmek atıyorum. Bu kadar yeterli olur sanırım. Şöyle bir sıra haroşa örüyorum. Şimdi ikili pirinç örneğini anlatacağım. İkili pirinç.
Bunun da ilk sırasını tıpkı pirinç örer gibi öreceğim. Baştaki iki ilmeğim kenar ilmeği, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, iki tane kenar ilmeği. Evet, çiftli pirinçte bu ördüğümüz örgüyü bir kez daha tekrarlıyoruz. Yani iki kenar ilmeğimi ördükten sonra yine tersi ters örüyorum. Düzü düz örüyorum. Bir ters, bir düz. Gördüğüm ilmekleri aynen örüyorum. Tersi ters, düzü düz, tersi ters ve iki ilmek kenar ilmeği. Şimdi üçüncü sırada ilmeklerin yerini değiştireceğim. İki sırada bir değişiyor model. 1, 2 kenar ilmeğim. Şimdi buradaki düz ilmeğimi ters örüyorum. Ters ilmeğimi düz örüyorum. Düzü ters örüyorum. Tersi düz örüyorum. Düzü ters, tersi düz. 1, 2 kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi yine ilmekli arka yüzdeyim. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 2 tane kenar ilmeğimi örüyorum. Düzü düz örüyorum. Tersi ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Model iki sıradan oluşuyor. İki sırada bir yönlerini değiştiriyoruz. Şimdi yine ön yüzdeyim. Yine değiştireceğim. Kenar iki ilmeğimi örüyorum. Tersin üzerine düz örüyorum. Düzün üzerine ters örüyorum. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters. Bir düz, bir ters, bir düz ve iki kenar ilmeği.
Arka yüzdeyim. Arka yüzde tüm ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. İki tane kenar haroşamı örüyorum. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeğimi düz örüyorum. Ters ilmeğim ters, düz ilmeğim düz. İkili pirinç örneği de bu kadar. İki sıradan oluşuyor. Gördüğünüz gibi ikili pirinç örneği. Şimdi kesme şeker modelini göstereceğim. Kesme şekerde de şu anda benim yapacağım ikili kesme şeker olacak. Üçlü yapıp 3 sırada bir değiştirebilirsiniz. Dörtlü yapıp 4 sırada bir değiştirebilirsiniz. Yapacağınız modele göre bu örnek. İkili kesme şekeri. İki kenar ilmeğimi örüyorum. 1, 2 ilmek düz örüyorum. 1, 2 ilmek ters örüyorum. 1, 2 ilmek düz. 1, 2 ilmek ters. Burası da kenar ilmeği. Şimdi kenar ilmeğimi örüyorum. 2 tane düz. Düzün üzerine yine düz örüyorum burada. Tersin üzerine ters örüyorum. Burası ikinci sıra. 2 tane düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. Ve kenar ilmeklerimi örüyorum.
Şimdi bir tane kesme şekerimiz oluştu. İkili kesme şeker. Şimdi bir daha yapacağım. Kenar ilmeğimi örüyorum. Sırada iki tane düz vardı. Bunları ters öreceğim. 1, 2 tane ters. Sıradaki tersi düz öreceğim. 1, 2. 2 tane ters. 2 tane düz ve kenar ilmeği. İkinci sırada aynısını örüyorum. Kenar ilmeğim. 2 tane ters örüyorum. Burası karıştı biraz. Kenar ilmeğimi ördüm. 2 tane ters. Düzün üzerine düz örüyorum. 1, 2, tersin üzerine ters. 1, 2, 1, 2 düz ve 2 haroşa. Bu şekilde bir kere daha yapayım. İki sıradan oluşuyor. Şimdi ilk sıramı örüyorum. 2 tane kenar ilmeğimi ördüm. Burada 2 tane ters örmüştüm. Bu sırayı 2 tane düz öreceğim. 1, 2 tane düz. Düzleri değiştiriyorum. 2 tane ters örüyorum. Tersleri değiştiriyorum. 2 tane düz örüyorum. Düzleri değiştirip 2 tane ters örüyorum. Arka yüzdeyim. Arka yüzde kenar ilmekler hariç gördüğüm ilmekleri geldiği gibi örüyorum. 1, 2 tane düz, 2 tane ters. 2 tane düz, 2 tane ters.
Evet. Bu ikili kesme şekeri. Bu şekilde. Bunu üçlü kesme şekeri yapmak isterseniz 3 düz, 3 ters, 3 düz, 3 ters yapıp 3 sıra örülür. 3 sıra sonra düzün üzerine ters, tersin üzerine düz ve yine 3 sıra. Dörtlü yapmak isterseniz 4 düz, 4 ters, 4 düz, 4 ters ve 4 sıra halinde yapılır. İstediğiniz kadar büyütülebilir. Yapacağınız örneğe göre değişir. Daha büyük boyutlarda kesme şekerleri yapılır, battaniye yapılabilir. Bu ikili kesme şekeri. Şimdi buzlu cam modelini anlatacağım. Buzlu cam modeli iki şekilde yapılıyor. Ben kolay olanını anlatacağım. Yine şöyle bir miktar ilmek atıyorum. İlk sıradan başlayayım. Şimdi baştan iki tane ya da bir sırada şöyle bir dakika, ön ve ters belli olsun, arka yüz belli olsun. Şimdi burası işimin ön yüzü. İpim, başlama ipim bu taraftayken işimin ön yüzü. Ön yüzü bir sıra ters öreceğim. Şu kenar ilmeğim iki tane kenar. Sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra boyunca ters örüyorum. Sondaki iki ilmeğim de kenar ilmeğim. Şimdi arka yüzdeyim. Arka yüzde İki tane haroşamı örüyorum. Bir düz, bir ters örüyorum. Sıra boyunca bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, iki tane kenar ilmeği. Ön yüzdeyim. İki tane haroşamı örüyorum ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Model iki sıradan oluşuyor. Ön yüzde bütün ilmekler ters, arka yüzde bir düz, bir ters örüyorum. Sadece arka yüzde ilk sıralarda dikkat etmek gerekiyor. Sonrasında zaten model kendini gösteriyor. Şimdi görünmeye başladı bile zaten. Burada düz giden örgüler var. Dümdüz giden. Bunları düz örüyorum. İki tane haroşamı örüyorum. Sırada düz var. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Zaten model ortaya çıktıktan sonra bunu karıştırmak mümkün değil. Karışmaz. Düzler belli, tersler belli. Arka yüzde zaten, ön yüzde zaten hiçbir şey yapmıyoruz. Komple ters örüyoruz. İki tane kenar ilmeğim, diğer ilmeklerim ters. Bu modelde ördükçe, yukarıya doğru çıktıkça kabarıklık ortaya çıkıyor. Şu anda çok fazla belli olmayabilir model. Yavaş yavaş kabartılar çıkmaya başladı. Bir kez daha göstereyim. İki tane kenar ilmeğimi örüyorum. Ve sıradaki ilmeğim düz, düzle başlıyorum. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters.
Evet, bütün model bu şekilde iki sıradan oluşuyor. Dediğim gibi arkasını da önünü de istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Burada daha net görünüyor. Burası ön yüzü. Burası arka yüzü. Bu da buzlu cam örneği. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Eğer sormak istediğiniz, takıldığınız bir şey olursa yorumlarda yazarsanız oradan cevap veririm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.